Süpermarket Simülatör oynayacağız. Bugünkü oyun tercihim bu oldu.
Anladın mı?
Bakalım yeni oyunlarda yeni şeyler denemeyi düşünüyorum. Şimdi kardeşini anlamadım. Kardeşine biraz bakmam gerekiyor. John Wick değil mi lan bu? Yine şeyler dedim. Şey dediğim kısımları böyle kırpacağım. John Wick ve Fanboy beraber gelmiş.
Git buradan.
Şu günü bitireyim ben.
She was a fairy.
Gel vatandaş gel, markete çık, marketten alışveriş yap. Buyurun ablacım, Razer klavyelerimiz, her şeyimiz bulunmakta. Şaka yaptım, sadece market domates, elma, elmamız pardon domatesimiz yok. Buyurun ablacım, ne isterseniz alın. Sizde tam şeker alacak veya besin alacak şeyler var. Oo, kahve.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Ya fiyatlarımız gayet uygun. Ha. Başlarım ama ha. Ablacım belli ki senin yedi sekiz tane çocuğun var. Her birine para vermen gerekiyor. Paylaşırsın. Şöyle hiç ürünümüz gelmiş mi? Abo biz full elma sipariş vermişiz zaten ya.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor.
Şöyle atacağım. Videoya on like gelecek. Tamamdır, on like bekliyorum arkadaşlar sizden. Sonra yeni aldığım ürünü buraya dizeceğim. Günü bitireyim şimdi ben. Eksi yüz on dolar, ben nasıl zarara girdim? Daha dün ben kârdaydım. Mağaza E E E. Gel vatandaş gel gel gel. Burada aradığınız her türlü ürün var. Burayı mi veriyoruz? Şöyle buyurun. O fanboy abi sen de hoş geldin. iki yirmi. Kart, karttan veren götten veriyordur. Arka kapı gıcırdıyor abi senin. Şu mısır gevreğinden bir tane daha sipariş vereceğim.
Evet arkadaşlar. Ee, buraya nasıl çıktım onu sormayın. Ürünler bayağı geldi. Şurada dört kutu suyumuz var. Dolabımızı doldurdum. Fiyat listesini belirledim. Onun dışında yağ var. Yağ sipariş vermem gerekiyordu. Mısır gevreği var. Mısır gevreği de birazdan dört saniye kalmış. O da gelecek. Kahve sipariş vermiş miydim? Hayır, şeker siparişi vermişim. Ancak e, kahve siparişi vermişim. Şimdi kahve siparişi vereceğim. Şöyle şuraya da şöyle koyuyorum ben bunları. Şöyle hatta şunu böyle ağzı açık şekilde bırakacağım. İki kutu olduğunu bileyim. Onun dışında şurada şeyler var bildiğiniz gibi. Gel vatandaş gel gel ablacım buyurun. Grove Street Big Smoke buyurun buyurun John Wick. Bu arada arkadaşlar şuraya da John Wick'i koydum. Şurada satış yaparken şöyle John. Yine ne istiyorsun? Ah be, nakite dönmüş. Dur lan. Tamam, bunlar da burada kalsın. Öyle çok bir şey sipariş etmeye gerek kalmadı. Sadece kar yapacağız gibi duruyor.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Şöyle bir mısır gevreklerini bir alalım şuradan. Mısır gevreği satışımız bir olsun. Şimdi kapalı ablamıza şöyle. Son durumu şöyle göstermek istiyorum. yüz altmış beş dolarımız var ancak şu rafları doldurdum. Bütün raflar şu an dolu. Alabileceğim bütün ürünleri aldım ancak elma sayısı biraz fazla kaldı. Ondan yani sıkıntı yok. Şurada iki tane suyumuz var. Her neyse. İçeriği şöyle doldurmuş bulundum. Ee, onun dışında şu an bir, bir yer daha göstereceğim. Bir şey daha göstereceğim. Basketbolda ise e, yüksek rekorum altı, şu anki de üç. Acaba şuranın adını değiştiremiyor muyuz ya? Değiştirsek çok güzel olurdu. Onun dışında bir sonraki bölümde yapacaklarımı söylüyorum. Şu çift raftan almayı düşünüyorum. Çift raftan alırsam çok güzel olacak. Ancak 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 ilkin şu altı yüz dolara genişleteceğim. altı yüz dolara genişlettikten sonra dolapları falan alacağım. Çünkü iki dolabı alsam nereye koyacağım, ne yapacağım bilmiyorum.
Ee, mobilyayı da şu an taşımak istemiyorum. Şöyle kalsın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşçakalın.